Kaçak bir tane kuş geldi bakın, sabuni. Kuyrukları makaslı. Hadi insin bakalım. Ya ben kendi kuşumu çekmeye çalışıyorum. Bir tane Esenler'den Özgür diye kardeşim kuş hediye etti bana, mavi. Hatta buraya gelirse de gösteririm. Dedi kuş uçuyor abi dedi. Bakın kuş da oynuyormuş bu kaçakta ha. Sarıkır. Kuş uçuyor abi dedi. Kuş sıktı kardeşim. Kuş geri gelmiyor ki. Pırıltı verdim yere. Geç. Bunu indireceğiz herhalde. Bu da kendi kuşumu, bir tane mavi. Paçasını da maviye boyadım karıştırmayayım diye. Onu indirmeye çalışırken bu takıldı. Bu kuyruksuz sarıkır takıldı ağıma. Ama burayı gördüğü iyi oldu. Herhalde inecek bu buraya. Yani bu kaçak sarıkır benim değil. Kuyrukları makasla. Ortaları aynısı, aynalı kuyrukları var. Bakın şu benim değil. Özgür'ün verdiği mavi indirmeye çalışıyorum. O kuş da sıktaymış. Uçuyor bana dedi. Kuş sıktan buraya gelemiyor şu anda. Arkalarda, binanın arkalarında. Kendi kuşumun peşindeyken başka bir kuş geldi takıldı şimdi. Başka bir kaçak kuş geldi takıldı. Hadi sen de in. Hadi bakayım. İn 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 in. Oyunlu kuş. Basmıyor. Basmıyor. İyi oyunlu. Eke bir kuş. Yavruya benzemiyor. Düz bir sarıkır. Düz bir sarıkır. İnme oralara, gel de işte burada kocaman yer var ya. Şş. Hey. Hadi. Hey maşallah. Hey maşallah. He, abiler. Ha, geldi. Kaçağımız geldi. Böyle baba yiğit bir sarıkır ha. Şş. Baba yiğit bir sarıkır, yemin ederim.
Kendinde karnı da acıkmış. Açlıktan da ölüyor kuş. Hemen bakarız ayağında marka var mı yok mu? Orijinal bir sarıkır yakaladım. Full orijinal. Ben de kendi kuşumun peşindeyim işte. Oradaki hangisi benim uçurduğum gök mavi galiba. Ben de kendi kuşumun peşindeyim. Esenler'den, Esenyalı'dan, Esenler diyorum. Esenyalı'dan Özgür kardeşimin hediye ettiği bir tane mavi var. Abi uçuyor bu dedi. Kuş sıktı çıktı. Kuşu bu tarafa getirmeye çalışıyorum. İlerlerde görüyorum. Takla atarak buraya gelmeye çalışıyor. Yoruluyor, tekrar iniyor. Tekrar kalkıyor. Kuşum yalan olmasın diye onu indirmeye çalışıyorum. Bu kuşu yakalayalım. Bir ayağındaki şeye bakalım. Paçasında şey var mı? Ee, isim markası var mı ayağında? Biliyorsunuz bizde Allah'ın izniyle kimseye yanlış olmaz. Bizde yanlış olmaz. Hemen içeri alalım, ona bir bakalım. İyi oyunlu, orijinal bir sarıkır. Hadi bakayım. İçeri gir. Kendi kuşumu peşlerken başka bir kaçak kuş yakaladım. Gökyüzü bir deniz. Hadi, hadi içeri gir sen de, hadi. Hadi. Hadi içeri gir. İçeri gir hadi, hadi. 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 Ah, Allah'ın izniyle kapakladı kuşu. Bakalım abi. Dirseklerine de bakalım marka var mı? Bakın paçalarında, ayaklarında marka yok. Orijinal, full orijinal. Full artı full bir tane sarıkır yakaladım. Vay. Elifleri, melifleri siyah. Parayla alsan alamazsın. Göz rengi falan mükemmel. Noksansız, eksiksiz bir tane erkek yakaladım. Sarıkır. Birol Karalı'nın kümesine hayırlı uğurlu olsun. Paçasında da şey de yok. Paçasında isim markası da yok. Mis. Lokum. Abiler hayırlı uğurlu olsun deyin. Bakın kuşu da gösteriyorum burada size. Makaslı çok güzel bir sarıkır. Maşallah, subhanallah. İnşallah benim kendi kuşum da gelir. Ayağı paçasına mavi sprey sıktım. Kendisi de mavi zaten. Mavi sprey sıktım. İnşallah kendi kuşum da gelir. Esenyalı'dan Özgür'ün bana hediye ettiği kuş da geri gelir inşallah. Videoları lütfen beğenelim. Bakın size çok güzel bir kuş yakaladım, çektim.
Beğenileri, yorumları bana atmayın. Bu kuşu atın. Bakın. Bu cevval kuşu atın. Bakın orijinal, full orijinal bir sarıkır yakaladım. Elifleri siyah olması orijinal sarıkır bu işte arkadaşlar. Olabildiğince parlak olacak. Elifleri siyah olacak. Ve tabii ki nasıl olacak? Oyuncu olacak. Taklacı olacak. Şu anda bunların takım fiyatları işte iki üç bin liradan gidiyor orijinalleri. Öyle söyleyeyim. Bana beğeni atmayın. Bana yorum atmayın. Bu güzel kuşumuz için yapın o güzelliği. Hadi bakalım.